Ketenim kadim, zamanın kendisi kadar yaşlı. Sonsuz bir boşluğu sardım bağrıma. Varlığın ve yokluğun eşiğinde sarsılmaz bir sükunetle bekliyorum. Ellerin kainatın merkezinde, ayakların yıldızların ötesinde. Sen kıpırdamıyorsun ama her şeyi sarsıyorsun. Evren bu sessizliğin altında diz çöküyor. Ben mutlak olanı tuttum, varlığın tüm ağırlığını taşıdım. Kutsal iken liflerime bir mühür gibi kazındı. Kızıl bedenin ebedi bir sır, tamamını durduran o anı sardım. Seni sardım, seni sardım. Yüzün bir tanrının sessiz feryadı, alnındaki izler, göklerin haritası. Gözlerin kapalı fakat her şeyi görüyor. Kumaşım eskidi yüzyılların yüküne, ama senin nurun ilk günkü gibi taze. Toprağın altında değil, sonsuzluğun kalbindeyim. Ben senin tanığınım, ben senin mezarınım. Ben mutlak olanı tuttum, varlığın tüm ağırlığını taşıdım. Kutsal iken liflerime bir mühür gibi kazındı. Kızıl bedenin ebedi bir sır, zamanı durduran o anı sardım. Seni sardım, seni sardım. Neden bu sessizlik her sarsıcı bir gürültüye dönüştü? Neden bu kumaş bir evrenden daha ağır? Bütün bir tarih bende düğümlendi. Acının ve zaferin izi bende kaldı. Kopan bir kıyamet gibi sarsılıyorum, haykırışım sonsuz boşlukta yankılanıyor. Sadece bu keten var, sadece bu hakikat var. Ben mutlak olanı tuttum, varlığın tüm ağırlığını taşıdım. Kutsal iken liflerime bir mühür gibi kazındı. Kızıl bedenin ebedi Zamanı durduran orada sardım. Seni sardım. Seni sardım. Ketenim artık kutsal. Sen her yerdesin. Bizim evde gidiyorsun. Sakinliyiz. Yeniden içinde. Buradayım. Sonsuzluğun tam ortasında. Hala buradayım.